Evet canlar, böyle güzel ailece böyle mangalımızı, böyle sahil sıfır bir yerimiz var. Böyle mangalımız dışarıda altında. Böyle ahşap evimiz var, böyle güzel bir ev.
Çok güzel çocuğu oldukları belli değil, olmadıkları belli değil.
Şöyle büfe yeri. Şöyle komşularımız da var aslında. <clears throat> Şuraya evler. Yine iki tane ev yan yana. Bir tane de o bir tarafta, üç tane. Şurası yine çardak. Arabalar içeride. Üç tane burada var. Üç tane de. Tabi bu saatte kalabalık gitti. Çok kalabalıktı. Bugün fena bir kalabalık vardı. Ramazan, unuttum ben sana çekip atmayı canım. Deniz bura zaten. Yerimiz bura. Şöyle baktım mı ileri doğru. Çarşı, yürüyenler, yürüyenler çok kalabalıktı. Bugün o kadar çok kalabalıktı ki. Yani. Şimdi tabii çoğu gitti. Bak herkes de gidiyor ağır ağır. Şöyle baktım ağır ağır insanlar evlerine doğru da gidiyor. Geç kaldı. Çekmeyi, çekim yapmayı unuttum Ramazan ya. Deniz de burası. Burası da zaten kapı girişi. Şurası çardağımız. Arabalarımız üç tane ayda var bugün. Şöyle baktım mı? Bunlar da evler. Yeşilliğin içi güzel. Bahçe komple bize ait. İki dönüm yer. Karşıda da bizim aile. Yine burada bize ait. Selam olsun.